Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemiz Gaziantep Üniversitesi bünyesinde 2012 yılında kuruldu. Fakültemiz bünyesinde Havacılık ve Uzay Mühendisliği Bölümü, Havacılık Yönetimi Bölümü ve Pilotaj Bölümü olmak üzere 3 bölümden oluşmakta. Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümümüz ise o 2014 yılında öğrenci almaya başladı. 2019 yılında ise ilk mezunlarını verdi. Bu bölüme gelen öğrencilerimiz 1. ve 3. sınıflarda staj eğitimi alıyorlar. Teorik eğitimin yanında hem uygulama hem de laboratuvar imkanları var. Son sınıfta ise intern mühendislik diye adlandırılan mühendislik eğitimi de alıyorlar. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra havacılık sektöründe faaliyet gösteren TAI, TUSAŞ, Havelsan ve Baykar gibi önemli şirketlerde iş bulabiliyorlar. Bu da fakültemizin geleceği açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bölümümüzde yaklaşık 10 öğretim üyesiyle devam ediyor. Lisans eğitiminin yanında yüksek lisans ve doktora programları da mevcut. Hali hazırda şu ana kadar 100'e yakın öğrencimiz mezun oldu. Eğitim dilimiz %100 İngilizce. Bir başka bölümümüz ise Havacılık Yönetimi bölümü. Aynı şekilde buraya gelen öğrencilerimiz de 2. ve 3. sınıflara geldiklerinde yine havacılık sektöründe hizmet gösteren firmalarda part-time iş bulabiliyorlar. Bu part-time iş bulduklarında öğrencilerimizi tanıma fırsatı buluyor ilgili firmalar. Daha sonra da bu öğrencilerimiz mezun olduktan sonra şirketlerine talep edip alıyorlar. Bu da aynı şekilde bu bölümümüz için de fevkalade önemli olduğunu düşünüyorum. Bir başka bölümümüz ise pilotaj bölümü. Pilotaj bölümünde yeterli öğretim üyesi sayısı olmadığı için öğrenci alımına başlayamadık. Önümüzdeki yıllarda öğretim üyesi sayısına ulaştığımızda bu bölümümüzü de açıp öğrenci almaya başlayacağız. Fakültemiz bünyesinde bir de Uçuş Eğitim Akademimiz var. Uçuş Eğitim Akademimiz Gaziantep Havalimanı'nda konuşlanmakta. Orada fiziksel mekanlarımız mevcut, hangarımız mevcut. Uçuş Eğitim Akademimizde iki tek motorlu, bir çift motorlu eğitim uçaklarımız var. Bu uçaklarımızla pilotluk eğitimi veriyoruz. Pilotluk eğitimi ise iki pilot, iki yardımcı pilot ve iki teknisyenden oluşmakta. Şu ana kadar 50 öğrencimize pilotluk eğitimi vermiş bulunuyoruz. Bu bölgede de başka pilotluk eğitimi veren bir firma ya da okul olmadığı için Uçuş Eğitim Akademimiz de son derece güzel hizmetler veriyorlar. Fakültemizi tercih edecek öğrencilerimizi ve pilotluk eğitimi almak isteyen öğrencilerimizi sabırsızlıkla bekliyoruz.